Verilen toplama işleminde yıldız, üçgen ve kare birer rakamdır. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi öncelikle bakın. Buranın sonu sıfırsa zaten burada toplamı tam vermiş. Ama bakın buranın sonu 0 ya. Hani bir şeye 2 eklemişsin. Sonu 0 olmuş. Demek ki burası 10 olmuş arkadaşlar. Elde var 1. Elde var 1'i buraya eklediğimizde bakın bu 2 olacak. 2, 4 daha 6. 6'ya ne eklersek 9 olur. 3 eklersek. Bakın yıldızın değerini buldum. 326. Şimdi bakın ben burada tabi deneme yanılma yöntemiyle yapabilirsiniz ama kısa bir yöntem göstermek istiyorum size. 900'den 326'yı çıkaralım. 326'yı çıkaralım. Neden çıkarıyorum arkadaşlar? Şu iki sayının toplamının kaç olması gerektiğini bilmek için 326'yı toplamdan çıkarıyorum. Şimdi çıkaralım. Bakın buradan 0'dan 6 çıkmaz. Buradan buraya bir onluk alıyorum. Ama buradan onluk alabilmem için buraya da bir onluk lazım. Buradan buraya bir onluk aldım. Burası 10 oldu. Buradan buraya aldım. Burada 9 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. Burada 8 kalmıştı. 8'den 3 çıkarsa 5 kalır. Benim 574 sayıya ihtiyacım var arkadaşlar. Dikkat edin. 574 için şurada şu iki sayı için bakın 4, üçgen 3 ve 1 kare 1 sayıları için bana 574 lazım. Bunların toplamı. Çünkü ben 326'yı bakın burada çıkardım. Şimdi bunlara baktığınız zaman bakın topladığınızda zaten sonu 4. Başı da 4 bir daha 5 oluyor. Bakın 5 ve 4 elimde var. Bana üçgenle karenin toplamı lazım. Peki üçgenle kare kaç olmalı? Gördüğünüz gibi 7 olmalı. Dolayısıyla üçgenle karenin toplamı 7'ymiş zaten. Tamam mı arkadaşlar? Bakın hiç değer vermeden yapmış oldum. Üçgenle karenin toplamı 7. Ben yıldızı da bulmuştum 3. Ne oldu? Toplamı 10 oldu. Cevabımız Edirne.